Herkese merhaba, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle böyle hem sohbet edeceğiz hem de bir taraftan ben örgümü öreceğim. Şöyle bir ipim vardı. Birazcık parça bir ip. Aslında çok gibi gözüküyor da bundan bir şey başlamışım ve bitirmemişim. Biliyorsunuz bugünlerde evde bol bol vaktimiz varken bunları değerlendiriyorum. Şey yapmayı çok seviyorum ben. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Hani sadece kıyafet olarak değil de evde kullanmak için mesela daha önce tutacak böyle bez gibi kullanabileceğiniz bir tarif vermiştim YouTube kanalımda. Onu şöyle şöyle linkini koyayım. Yapması hem çok eğlenceli oluyor, hem parça ipleri değerlendirmiş oluyorsunuz, hem de kullanımı böyle tatlı, farklı oluyor, bilmiyorum. Şu anda da böyle bir bulaşık havlusu yapıyorum. Bakın bu ipler çok güzel desen de çıkıyor. Bakın böyle çizgi çizgi uzaktan. Aslında böyle uzaktan bakınca leopar gibi gözüktü şimdi. Bu Alize Cotton Gold Plus Multicolor serisi. Bu seriyi ben çok sevmiştim. Hala da var, bulabilirsiniz. Bunun böyle bir sürü rengi var. Bu havluyu yaparken şöyle çok da bir şey yapmadım. 50 zincirle başladım ben. 5 milim tığ kullanıyorum. Şimdi şöyle bakın yakından göstereyim. Trabzan yapıyorum ama aralarına batıyorum. Böyle size de hem konuşayım hem bir taraftan da bunu yapayım istedim. Siz de böyle şeyler seviyor musunuz? Merak ediyorum. Bir antika ben miyim? Yani mutfakta örgü tutacaklar, örgü bezler ya da örgüden yapılmış havlular kullanmayı seviyorum açıkçası. Zaten dünyada da birçok kişi Hollywood yıldızı örgü örmeyi seviyor. Böyle diş tavul şeklinde paylaşımları oluyor. Jessica Jones'u oynayan Krysten Ritter, o da şey yapıyor. Mesela bulaşık havlusu örüyor bu aralar. Başka şeyler de örüyor. Onları severek takip ediyorum. Yani örgüyü birçok alanda kullanabiliyorsunuz. Bunu başka şey de yapabilirsiniz. Hani mesela bu şekilde örüp sadece bulaşık havlusu gibi değil de Amerikan servisi gibi. Hani mesela yaz gelmişken sofra kurarken sofraya mesela bunu koyarsınız. Üzerine tabağınızı koyarsınız. Bence güzel bir şey olur. Şık bir sunum olur açıkçası. Bir de tabii örgü örerken arada size bakamayabilirim. Ona şey yapmayın. Bir de şey söylemek istiyorum size. Bu ne söyleyeceğimi unuttum. Gerçekten. Şu an örgü örerken trabzanın şeyi söyleyeyim. Göstermiyorum ama bakın farklı bir örgü gibi duruyor. Hem renkli olduğu için. Trabzan yapıyorum ama aralarına batıyorum. Hani normal tepelerine batmıyorum. Altıgen hırkada gösterdiğim tekniği uyguluyorum. Hep aralarına batarak ilerliyorum ve görüntüsü çok güzel oluyor. Bu yöntemle çanta da yapabilirsiniz. Böyle iki parça yaparsınız. Çanta yaparsınız falan. Bu şekilde bir sürü şey yapabilirsiniz. Siz de seviyor musunuz böyle şeyleri? Yazın bana.
Bir de şey söyleyeceğim. Bana çok fazla yeni örgüye başlayan kişiler mesaj atıyor. Eğer siz de onlardan biriyseniz bu sizi ilgilendiriyor. Şimdi örgü örmeye başlarken hangi malzemeyi kullanacağını çok fazla kişi bilmiyor. Kaliteli tığ en önemlisi eğer tığlı örecekseniz. Şiş de fark ediyor aslında ama yine şiş şiştir. Şişi çok fazla şey yapmayacağım ama şiş de fark ediyor. Fark etmiyor değil ama tığ daha çok fark ediyor. Çünkü tığın kayganlığı, gagasının sivriliği, gagasının ipi kavrama kabiliyeti, bunlar size şu an <laughs> saçma cümleler gibi geliyor olabilir. Ama gerçekten böyle bir gerçek var. Çok fazla kişi tığ diye mesela yün örmek için bunlara yün deniyor. Yün dediğiniz şey bunlar. Ben hepsini ip diyorum aslında ama işte yün bunlar. Bu yünler, yumaklar neyse artık bunları yaparken yün tığı kullanmanız gerekiyor ve yün tığları en küçük 2 milimden başlıyor. Yani sizin tığınız çok ince bir tığsa üzerine 1.70 falan gibi şeyler yazıyorsa o bir dantel tığıdır. Dantel iplerini örmek için kullanılan bir tığ. Hem örmenizi zorlaştırır hem de kalın ipleri zaten yapamazsınız. Bu yün tığı. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. Yün tığlarının babası. Yani örgüye yeni başladıysanız Tulip Etimo serisinden almanız gerekiyor. Bu Tulip Etimo Rose serisinden. Tulip Etimo serisi genel olarak şu tığın tipi. Yani şu tipte olan tığ Tulip Etimo markası Tulip. Rose serisi de pembe olanlar. Şimdi normal zaten Türkiye'deki çeşit var. Ya gri saplı, burası gri, şu tarafı da böyle altın sarısı gibi bir renk olan o normal tülip, gri tülip diye geçiyor. Gri tülip derseniz birçok tuhafiye artık zaten bunu öğrendi, biliyordur. Ama internetten alacaksanız da nereden uygun fiyat alabileceğinizi size söylerim. Yorumlarda bana sorun. Pembe olanlar daha pahalı. Ama alacağınız yeri bilmeniz önemli. Çünkü pembe olan da alınmayacak bir fiyat değil kesinlikle. Ama bazı yerlerin iki katı fiyatına satılıyor. Atıyorum bir yerde 30 liraysa başka bir yer 60 liraya satıyor. O yüzden nereden alacağınızı bilmeniz önemli. Nereden alabilirim falan filan diye sorarsanız bana yorumlarda sorabilirsiniz bunu. Şunu söyleyecektim. Az önce unuttum. Arkadaşlar, sevgili izleyiciler, burnum tıkalı değil. Burnumda bir sorun da yok. Hasta da değilim. Sesim böyle çıkıyor. Son videolarda hep bir doktora gidip falan gittim doktora doğal olarak. Ama burnumda bir sorun yok yani. Sesim bu şekilde çıkıyor. O yüzden bu konuya açıklık getireyim. Boşuna kendinizi yormayın yani. Sesim böyle.
Ve ben sesimi seviyorum. Sonuçta benim sesimi nerede duysanız tanırsınız. Yani bu sesi tanımamanızın imkanı yok. Bunu örmek de ayrıca böyle çok eğlenceli. Çok güzel yazlık projeler yapacağız ama neler neler. Bu aralar hava kapalı ve video çekme konusu da beni sıkıntıya uğratıyor. Işık dolayısıyla. Çünkü ışık az olunca çektiğim videonun görüntü kalitesi çok düşüyor. Desen çok güzel çıkmadı mı sizce de? Bence çok güzel çıktı. İşte yeni örgü örmeye başlayanlar, eğer siz yeni başlayacaksanız en azından tığ ile bir şeyler örecekseniz kaliteli tığ alın. Bu en önemlisi. Çünkü kötü bir tığ aldığınız zaman gerçekten sizi örgü örmekten başlamadan soğutur. Bu bir gerçek. Ben küçükken işte artık ortaokul muydum? Ortaokula falan gidiyordum herhalde. Tam hatırlamıyorum. İşte Derya Baykal'ın ilk program yaptığı zamanlar. Tam hatırlamıyorum. Orada televizyonda renkli renkli tığlar kullanıyorlardı ve ben onları çok beğeniyordum. Ben küçük bir yerde büyüdüğüm için bizim tuhafiyelerde de o tığlardan yoktu. Onlar mesela şu an o tığlar mesela her yerde var. Her tuhafiyede var. Dümdüz metal tığlardan bahsediyorum. Hani mesela kırmızı, mavi her rengi var ya, böyle sapı olmayan tığlar. Onlar mesela bana o kadar güzel gözüküyordu ki o çocuk aklımla. Yani böyle farklı bir de televizyonda görüyorum falan tabii. Sonradan bizim tuhafiyeye de gelmişti hatta annem almıştı bana renkli tığ. Renkli şiş falan, onlar çok güzel görünüyordu. Ama şimdi benim için tığın kalitesi daha önemli. Çünkü sürekli yapıyorum ve bir şeyi gerçekten sürekli yapıyorsanız, bu sizi mutlu ediyorsa, yaptığınız şeyden bir şeyler üretip belki kazanç elde ediyorsanız gerçekten kalitesi önemli. Mesela kötü bir ip kullandığınızda böyle bükümü az olan veya tutması zevkli olmayan, hani bazı ipleri mesela şu şekilde tutmak bile istemiyorum. Çünkü çok şey oluyorlar. Dokunma hissiyatı çok kötü olan ipler var. O yüzden kullandığınız malzeme ilk örgü örenler için önemli. Eğer size mesela ilk defa örgü örenler için mesela neler kullanmalıyım, nasıl bir şey almalıyım gibisinden düşünenleriniz varsa içinizde yorum yazın. Ben size neler alacağınızı da söylerim ilk defa. Ama şiş örgüsü mü tığ örgüsü mü bunu söyleyin. Biliyorsunuz ben ikisini de yapıyorum. Bu arada eğer yakın zamanda alışveriş yaptıysanız, işte ne bileyim böyle mağazalardan falan böyle kutulu bir şey geldiyse onları atmayın. O kutularla çok güzel bir şey yapacağız.
Kutunuzu atmayın. Mesela atıyorum puzzle yapmışsınızdır. Puzzle'ın kutusunu atmayın. Ondan güzel bir şeyler yapacağız. Şimdiden bir tüyo olsun. Bu arada geçen ipleri toplarken şöyle bir şey buldum. Bunu göstermek istiyorum hemen size. Bakın böyle motifler. Bunlardan ben hırka yapmıştım. Bunların tarifini verdim. YouTube kanalımda nasıl yaptığımı anlattım. Onu böyle böyle buraya bir yere koyarım. Açıklama kutusuna da yine koyarım. Zaten YouTube'da mesela benim profilime girdiniz. Videolar kısmına tıklarsanız bütün videolar alt alta sırayla gözüküyor. Oradan aşağı doğru indiğinizde bütün projeleri bulabilirsiniz. Bakın şunları anlatmıştım. Bunlarla hatta hırka yaptım. Bunlardan 4 tane fazla yapmışım. Artık saymadan mı yaptım? Başka bir amacım mı vardı hatırlamıyorum. Çünkü yapalı bayağı oldu. Ben bunları şimdi şöyle yapacağım. 2 motif. Hepsi de farklı. 4 tane yani. Bakın bir tane böyle bir tane var. Bunları tutacak yapacağım. Yani böyle eski tip anneannem çok yapardı. Böyle parça örgüler yapıp bunları kalın bir şekilde böyle fırın tepsilerini tutmak için falan kullanırdı. Ben öyle bir şey yapacağım. Bunu size göstermek istiyorum. Sizin de fazla motifiniz varsa veya parça ipiniz varsa bu şekilde iki motifi birleştirip tatlı bir tutacak yapabilirsiniz. Ayrıca tutacak olarak kullanmasanız bile mutfakta dekoratif olarak durması bence tatlı oluyor. Şöyle iki motifi şöyle tığla birleştireceğim. Etamine iğnesiyle dikebilirsiniz de, bu size kalmış. Ben şöyle tığla bunları sık iğne yaparak birleştireceğim. Böyle antika şeyleri acayip seviyorum ya. Vintage örgü modelleri, desenleri, ne bileyim öyle şeyleri çok seviyorum. Yani görüntüsü bana güzel geliyor. Bilmiyorum. Öyle. Size de fikir olsun. Bence böyle parça iplerinizi değerlendirin. Şu an benim temel amaçlarımdan biri evde bu kadar boş kalmışken. Bu arada çok güzel dedim mi bilmiyorum. Bluzlar falan yapacağız. Onları da örüyorum bir taraftan ama arada böyle basit hemen bitirdiğim şeyler de yapıyorum ki sıkılmayayım. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hobisi olmayan insanlar genelde şu dönemde çok fazla sıkılıyorlar. Geçenlerde Instagram'da beni takip edenler gördü. Eğer siz hala Instagram'dan takip etmiyorsanız şu aşağıda yazıyor Instagram hesabım. Bir tane çizim kitabı almıştım. Çok güzel, çok aşırı hoşuma gitti. Çerçeveleyip asabiliyorsunuz da.
Tablo olarak isterseniz. Böyle tek çizgi one line sanatı var ya, onu gibi. Ama hani çocukken vardı işte sayıları birleştir bakalım ne çıkacak gibi çocuk dergilerinde. Çocukken onlardan çok yapardım. İşte ne bileyim dinozor çıkıyordu, bir kedi çıkıyordu falan. Onun yetişkinler için yapılmış versiyonu. İşte şehirler olan kitabı var, hayvanlar olan kitabı var. İkonlar ve başyapıtlar. 4 farklı çeşidi var. Onu da Instagram hikayelerime linkini eklemiştim. Oradan bakabilirsiniz. Yine açıklama kutusuna da yazarım. Çok güzel kafa dağıtıyor ya. Ben onu aşırı sevdim. Yani yapılacak bir sürü hobi var aslında ama insanlar bilmiyorum. Benim sadece tek sıkıldığım nokta evde kaldığım sürede çok az hareket ediyorum. Yani aşırı az hareket ediyorum. Buna bir çözüm bulmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim internetten, YouTube'dan yoga videoları açıp yapmaya çalışıyorum. Pilates hareketleri yapmaya çalışıyorum. Kendi kendime işte birkaç tane dumbbell'ım, lastiğim var, pilates lastiğim falan var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ben çok fazla yürüyen bir insandım. Ya virüs öncesinde her yere ama her yere yani yürüyerek gidiyordum. O yüzden şu anda aşırı hamlamış durumdayım. O birazcık sıkıntıya sokuyor beni. Bir koşu bandım veya olsaymış şu dönemde bayağı iyi olurmuş. Bu arada şey ister misiniz? Bana Lucy ve Tarçın'la ilgili de çok soru geliyor. Mesela kedi köpeklerle alakalı nasıl bakılır falan gibi bir video ister misiniz? Yani öyle bir video isterseniz onu da çekebilirim. Siz bir de şey yapıyorsunuz. Mesela çok hızlı hadi şunu yapalım. Herkes farklı bir şey istiyor. Ben hepsini kendim örüyorum. Yani bir şeyi paylaşmak için önce benim örüp bitirmem lazım. Mesela yakadan başlamalı kaza bekleyen çok kişi var. Yapacağız. Ama sırayla yapacağız. Yani şu an mesela yaz geliyorken kazak örmek ne kadar mantıklı? Hemen kullanabileceğimiz şeylere öncelik veriyorum. Ama bir de şöyle bir şey var. Siz bir seferde video izliyorsunuz ama ben onu birkaç günde çekiyorum. O yüzden mesela ben kazak videosunu çekmeye başladım bile. Ama işte birazcık başlangıcını çekiyorum. Sonra anlatacaklarımı anlatıyorum. Sonra oturuyorum kendim biraz örüyorum örüyorum. Sonra tekrar çekiyorum. Yine anlatacaklarımı anlatıyorum.
Yani kazak videosunun tamamlanması için benim kazağı bitirmem lazım. Benim de başka şeyler de aynı anda yaptığım için kazağı öyle bir seferde bitiremem. Çünkü başka işlerim de var. Ve kazak büyük bir proje. Yani böyle kolay şipşak hadi bitirelim gibi bir proje değil. O yüzden bunu göz önünde bulundurun. Bence tatlı oldu bu da. Şöyle şurayı da alayım. Bakın. Çok güzel tutacak oldu. Motif de ziyan olmamış oldu. Ne kadar tutumlu bir insansam artık. Bir de şey yapmak istiyorum. Eski tip mutfak önlüğü de yapmak istiyorum mesela. Böyle çok güzel olmaz mı ya? Bu önü incecik oluyor vintage böyle. 80'ler dizisinde vardı hatta. Orada takıyorlardı. Bakın bitirdim. En son şöyle bir 5, 6, 7, 8 tane olsun. 8 zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Sonra tekrar bir zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Buradan da işte asarız bunu. Eskiden bir de şey vardı. Belki hatırlayanlar vardır. Anneannemin vardı. Böyle iki tane küçük parçayı uzun bir zincirle birbirine birleştiriyorlardı. O öyle. Hatta saplı buzdolaplarının böyle geçmeli sapı vardı eskiden. Oraya o asılırdı böyle süsler. Buzdolabı süsü ne bileyim. Bizim evde anneannem mesela şey yapmıştı. Yani ben kendim bildim bileli o süsler vardı. Portakal vardı. Bir de balıklar vardı. Hatta Instagram'da paylaşmıştım onlar. Şişle örülmüş. Amigurumi işte. Bazıları da amigurumiyi kendi keşfetmiş gibi triplere giriyor. Bakın işte bu şekilde. Bakın. Bence tatlı. Ben böyle şeyler kullanmayı seviyorum. Sizin de aklınızda olsun. Eğer mesela evde sıkılıyorsunuz, yapacak bir şey arıyorsunuz. Bunlar gerçekten mesela bir şey tutmak için de kullanışlı, bayağı kalın. Burada da ipim Alize Cotton Gold Plus. Zaten aşağı dediğim gibi motifin nasıl yapıldığını anlatmıştım. Orada yaptığım motiflerden kalan. Şu şekilde mutfağa astığınızda da orada tatlı vintage bir hava yaratıyor. Bence tatlı bir yapım bir tane. İşte böyle. Bugün de çok şükür kendimi oyaladım. Siz neler yaptınız? Aşağı yorumlara yazın. Hep ben konuşuyorum videolarda. Siz de yorumlara yazın. Yorumlarda birazcık sohbet edelim. Keşke böyle bu şekilde konuşma olsa ama belki ileride YouTube'da falan canlı yayın yapıp karşılıklı konuşabiliriz. Bunu ister misiniz, istemez misiniz? Bunu YouTube'a yazın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram hesabımı tekrar buraya yazıyorum. Ben de bu arada şunu bitireceğim. Bakın desenler çok güzel oldu. Bitmiş halini yine Instagram'dan paylaşırım. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.